Evet, sevgili basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aracılığınızla tüm halkımıza da en iyi dileklerimizi iletmek istiyoruz. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi bir kez daha Anayasa Mahkemesi'nin önünde. Hani meşhur bir laf var ya, Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'nden ayrılmıyor diye. Evet, Türkiye'de Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı kararnameleri aracılığıyla Türk halkının yararları, çıkarları ve sıradan yaşamları aleyhine düzenleme yapıldığı sürece Cumhuriyet Halk Partisi de bunların iptali için Anayasa Mahkemesi'ne gelmek zorunda kalıyor. Öncelikle ifade edelim. 7456 sayılı kanun 15 Temmuz tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Hepimiz hatırlıyoruz. Hatta hepimiz hayatlarımızda çok iyi hissediyoruz ki bu kanunla motorlu taşıtlar vergisinin ikinci kez alınmasına yönelik bir düzenleme yaptılar. 15 Temmuz tarihinde yayımlanan bu kanunu yalnızca 9 gün sonra 24 Temmuz tarihinde arkamızda bulunan Anayasa Mahkemesi'ne iptali ve yürütmesinin durdurulması istemiyle getirdik. Mutlulukla ifade ederim ki yalnızca 2 gün sonra 26 Temmuz'da Anayasa Mahkemesi ilk incelemesini yaptı ve bu kanunun esastan görüşülmesine karar verdi. Üzerinden de 1,5 ay geçti. Arkadaşlar şimdi soralım. Ben içeride Sayın Anayasa Mahkemesi Genel Sekreter Yardımcısına da zaten sordum. Neyi bekliyorsunuz acaba buna ilişkin bir karar almak için? Yurttaş motorlu taşıtlar vergisini ikinci kere ödesin, olası bir iptal kararına rağmen bu geriye alınamasın diye mi bekliyorsunuz? Vatandaşın gündemi yüksek yargının da önceliği olmak zorundadır. Kaldı ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AKP Genel Başkanı Erdoğan'a muhalefet ederek motorlu taşıtlar vergisinin ikinci kez alınmasına yönelik duyduğu rahatsızlığı dile getirdiğini hep beraber duyduk. O halde biz Anayasa Mahkemesi'nden artık daha fazla gecikmeden bu konuda bir karar üretmesini bekliyoruz. Şimdi bunu genel düzenlemelerden ayrı ve öncelikli olarak getirmiştik Anayasa Mahkemesi'ne. Bugün de torba kanunun diğer düzenlemeleri için buraya bir başvuru yaptık. Nedir arkadaşlar yaptığımız başvuruların kaynağı? Örneğin 7456 sayılı kanunla Cumhurbaşkanı'na petrol ürünlerinden alınan özel tüketim vergisini 5 katına kadar artırmaya yönelik yetki verildi. Ben şimdi vatandaşlarımıza soruyorum.
AKP'ye oy veren, MHP'ye oy veren vatandaşlarımıza da soruyorum. Ödediğiniz mazot parası, ödediğiniz benzin parası az mı geliyor? Bunların üzerine 5 katına daha fazla ÖTV ödemek ister misiniz? Bunu hukuki buluyor musunuz? Bunu adil buluyor musunuz? Biz elbette bunu ne hukuki ne de adil bulmuyoruz. Bu nedenle iptali için Anayasa Mahkemesi'nin önüne geldik. Bir başka önemli düzenleme, sosyal devlet ilkesi anayasada yazıyor. Peki deprem konutlarını ücretsiz mi yapmak lazım, yoksa vatandaşa maliyetinin üzerinde fiyatlarla mı deprem konutlarını satmak lazım? Getirilen düzenleme vatandaşa borçlandırarak konut ve sanayi tesislerinin tekrar verilmesi, yapılmasını öngörüyor. Biz bunun da iptali için buraya geldik, gerekli başvurumuzu yaptık. Bir başka düzenleme, kur korumalı mevduat. Arkadaşlar, kur korumalı mevduatın şu ana kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne maliyeti 900 milyar TL'yi aşmış durumda. Yalnızca bu senenin yatırım bütçesinin 776 milyar TL olduğunu düşündüğümüzde, yani bir memleketin yatırım bütçesinden çok daha fazlasını KKM üzerinden sermaye sahiplerine aktaran bir garip düzen var. Ve bu KKM'nin bütün yükü artık Merkez Bankası'na devredilmiş durumda. Merkez Bankası para basacak, enflasyonla bu sıradan vatandaşın sırtına biraz daha yük olarak binecek ve bundan da bir avuç sermayedar çıkar sağlayacak. Herhalde bu düzenlemenin de hukuka ve adalete uygun olduğunu kimse savunamaz. Bunun yanında deprem konutlarını ve iş yerlerini yaparken elbette orman alanlarına ve zeytin alanlarına tecavüz etmemek lazım. Buna yönelik düzenlemelerin de iptalini buraya getirdik. Son olarak da infaz düzenlemesinden bahsetmek isterim. Burada infaz adı altında bir gizli af yapılmıştır. Kapsamı itibarıyla sorunludur. 31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle hüküm giyenlere yönelik bir düzenlemedir. Peki 1 Ağustos'ta eğer birisi hüküm giyerse bundan yararlanamayacak olması sizi üzmüyor mu? Adalete aykırı gelmiyor mu? Dolayısıyla bunun da iptali ve yürütmesinin durdurulması nedeniyle istemiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurduk. Biz yeni yasama yılı başlamışken Anayasa Mahkemesi'ni vatandaşın önceliklerine uygun olarak hızlı bir çalışma temposu içerisinde uygun kararlar almaya davet ediyoruz. Daha adil bir Türkiye için, daha eşit bir Türkiye için çalışmalarımız devam edecek.
Efendim, İYİ Parti lideri Meral Akşener Ankara İstanbul dahil 81 ilde aday çıkartacağız dedi ve Ankara İstanbul'un da kaybedilmesini göze alıyoruz dedi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamayı?
Arkadaşlar, ben bugün Anayasa Mahkemesi başvurumuz dışında hiçbir soruya cevap vermeyeceğim. Lütfen beni bağışlayınız.
Çok kısa bir değerlendirme alalım.
Hayır, çünkü Anayasa Mahkemesi gündeminin yurttaşın ekonomik yaşantısını doğrudan ilgilendirdiğini düşünüyorum. Siyasi konuları zaten her gün konuşuyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun arkadaşlar.